Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bonanza'dayız. 5K'lıkta bir kasam var. Şöyle 4'ün şöyle 50'den çevireceğim. 4'e kadar veya 4.5'a kadar falan çeviririm. Ondan sonra oyuna gireriz abi. Satın alımlarına başlarız. Çok iyisin. Yine geldiğimiz yere çıkarttı bize. Şimdi of bir tane lan. At lan bir tane. Of işte bu be. Lan girdik be. Vallahi billahi şuradan girmeyi çok istiyordum. Girdik bak. Hadi oğlum. Senden çok güzel şeyler bekliyorum. Hadi aslanım benim. Lan bir tane pembe. Bir pembe be. Neyse. Uf lan oğlum çarpanlar çok güzel. Her şeyi sınırda bırakıyor ya. Ne yapacaksın, ilk elden vermeyeceğim mi? Abo vallahi vermeyecek. Of şu çarpana bak. Yok abi yok, vermeyecek belli. Belli etti bu. <coughs> Ya illa bize sigara yaktıracağım Bonanza ya. Şuradan dünyaları alırdık. Alabilirdik. Ama Allah razı olsun. Bonanza hiçbir şey yapmadı ya Bonanzoş. Lan ikili ikili de atıyor ha. Şuradan girdiğimiz anda biliyorsunuz yani. Koyduk çocuğu. İlkinde vermedi ama şu an buradan girersek seyret ya parayı. Hadi abi ben patlama istemiyorum ya. Şeker ver bana. Hadi yine bir üçlü atıyorsun. Bir komboyla patlatıp giriyoruz. Allah Allah. Şuna bak. İndir lan iki tane. Yok abi herhalde burası tırt. Daha da almaz. Patlaması çok güzel ama. Şuradan 1200'den başlıyorum. Gidişata göre yükseltiriz ondan sonra. Şansımız bol olsun. Güzel karpuz gelir. Karpuz muz var ama. Tamam çarpanımız da var. Ama bu kadar boş geçemezsin yani.
Neyse ilk elin günahı olmaz. Sıkıntı yok. Açacağız açacağız. Böyle böyle bu oyunu açacağız. Her zaman yaptığımız gibi. At lan büyük bir çarpan artık. Çarpan. Büyük bir çarpan. Ya artı 5 verdin de. Verme ya artı 5'i. Zaten geri alacaksın yani. Şu artı 5'i zaten adam akıllı kullandırdığını bir kez görmedim anasını satayım. Neyse sıkıntı yok. Böyle böyle açacağız abi oyunu. Böyle böyle açacağız. Ah o free'den girdiğimizde verseydin ya. Üzüm gelir. Lan üzüm gelse pembe de geliyor ha. Şu çarpanların güzelliğine bak ya. Allah razı olsun. Artı 5'ten başka bir şey vermiyor. Hadi kullandırt bari. Verdin şu artı 5'i. Allah Allah. Abi verdiğini geri alıyor. Bir de geriye kalanları da geri alıyor anasını satayım. Ya büyük bir çarpan atmadığın sürece sevinmeyeceğim. Ya çok da şeker atıyor. Çevresim de var. O elde patates etti büyük ihtimalle. Şöyle bir 4'e kadar ben bir çevireyim ya. Bak son elde yapar şimdi. İyi yapmadı. Şuradan ben biraz şöyle 70'ten 75'ten falan çevireceğim. Çünkü çok şeker atıyor. Ne zaman böyle çok şeker atsa buradan alma olasılığı çok yükseliyor abi. <clears throat> Öyle dedik ya anasını satayım, bir tane şeker atmıyor.
Daha yeni patladı, şuna bak. İndir iki tane daha lan. Bir tane lan. Bir tane indir lan. İşte bu kadar be. İşte bu kadar be. Kaç eldir de vermiyorsun. Senden çok güzel şeyler bekliyorum. Of, 50 çarpan işte bu. İşte bu, işte bu, çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Tamam, çok patlama olmadı ama güzel başladık. Hadi. Çok güzelsin, işte bu. Çarpanımız da çok güzel lan. Ben dedim abi, ben bu oyunu biliyorum ya. 2 el 3 el vermedi. Şuradan alıp verecek ya. Belli abi, belli. Çok güzelsin lan sen. Mükemmelsin. Hadi devam et lan. Burada bırakma bizi. Hadi oğlum. Tamam, istediğimiz noktaya getirdin de yani. Niye daha fazlasını vermeyesin? Tamam, çok güzel. Çarpan indir ama artık. Yapma be oğlum. Neyse abi, ben istediğim noktaya geldim zaten. Sıkıntı yok benim için. Abi benim için yeterli. Fazlasına da gözüm yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel çekilişlerle bir video sonra yanınızdayım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.